Ne kadar olursa olsun. Ne kadar olursa olsun. Hiçbirinizi hiçbir şekilde kötülemedim. Sadece dedim ki samimiyete inanmıyorum. Bakın o konuya da gelelim. O kişi, o şahıs hakkında yorum yapıldı. Ben de dedim ki samimiyetine inanmıyorum. Dedim. Yalan söylemiyorum. Açık açık söyledim yani. İnanmıyorum. Destek oldu sağ olsun. Allah bin kere razı olsun. Ama inanmıyorum. Kim benim nereden, kim benim nereden nasıl geldiğimi çok iyi biliyor. Hepiniz de biliyorsunuz. O yüzden hiçbir şekilde sizden de tek ricamdır. Bakın biz kötü bilinmeyelim. Lütfen kötü bilinmeyelim. Lütfen kötü bilinmeyelim. Sizden tek ricamdır. Hiç kimseyi hiçbir şekilde linçlemeyin. Bu Furkan olsun, Berat olsun, Azat olsun, Canı olsun, şu olsun, bu olsun, Cellat olsun, kim olursa olsun yapmayın. Yapmayın ya. Yapmayın. Biz biz farklıyız. Biz onlardan farklıyız. Ben onlar ben farklıyım. Ben ayırmışım yani. Ben onlarla merhaba merhaba yani. Yayındayken konuşuyoruz. Tamam. Zoruma giden ne? Bakın zoruma giden şu. Sadece zoruma giden şey şu. Zoruma giden tek şey. Bak. Doğruları konuşun. Sadece. Lütfen. Lütfen sadece doğruları konuşun. Yalan söylemeyin. Nereden çıkıp nereye gittiğinizi anlatın. Anladın mı? Nereden elden tutup nereye taşıdığımı anlatın. Söyleyin. Doğru olun, gerçekçi olun. Siyaset yapmayın, politika yapmayın, algı yaratmayın. Yaratmayın. Ben konuşmuyorum. Konuşmamamın sebebi de sizin gibi olmamak. Şunu unutmayın. Hiçbir zaman. Herkesin çarşısı pazar olsun. Hepsine, hepsine buradan başarılarının devamını diliyorum. Tamam. Hepsinin başarılarının devamını diliyorum. Başka da bir şey demiyorum. <laughs> Neyse. Tamam mı? Siz de, sizi de kusura bakmayın böyle şeyler için yordum.
Yani dün yarıştığım arkadaş Türk oğlu Türk. Ben Kürt oğlu Kürdüm. Tamam mı? Ben Kürdüm. Aslımı inkar etmem. Aslını inkar eden orospu çocuğudur net. Şunu söylüyorum bak. Açık açık konuşuyorum. Ben ne yaptım? Ben en iyi ikideydim. Tamam mı? En iyi ikideydim. Arkamdan Abu Talak geliyor. Onur en iyi birde. Bazı ırkçı insanlar, bazı ırkçı insanlar beni en iyi üçe düşürüp en e, Abu Talak'ı en iyi ikiye taşıdılar. Ben Abu Talak hakkında değil. Sırf ben Kürdüm diye bana bunu yaptılar. Sırf ben Kürdüm diye. Anladın mı? Sırf ben yani. Anladın mı? Bu ırkçılıktır. Irkçılıktır bu. Kimin ne yaptığını da, kimin kime ne yaptığını da çok iyi biliyorum. Anladın? Irkçılıktır bu. Başka da hiçbir şey değildir. Amacınız buysa eğer, beni düşürmekse daha büyük oynayın. Daha büyük. Bayağı bir büyük oynayın. Yani bunlar küçük. Ben bunları <laughs> ezer geçerim, ezer geçerim. Bunlar hiçbir şey. Ben mahkemelere gittim lan. Mahkemelere gittim, mahkemelere. Nerelere gittim ben? Bana ne damgalar vuruldu. Hiçbiriniz demediniz ki Hebele'nin yanında olalım. Şu an yanında olmamızı mı bekliyorsunuz? <laughs> Çok beklersiniz. Hainlik yaptınız, sustum. Kahpelik yaptınız, yine sustum. Hiç konuşmadım, konuşmayacağım da. Hiçbir şekilde konuşmayacağım. Kim bekliyorsa beklesin. Sabaha kadar beklesin, yarın beklesin, öbür gün beklesin. Ana avrat bana küfür edilsin. Kötü söz sahibine edildi. Ben dün hiç kimseye şahsi olarak anasına bacısına küfür etmedim. Kaç bin kişi izliyordu. İftira atıldı. Hebele anamıza bacımıza küfür etti diye. Neyse. Ne diyoruz? Çekemeyenlere.
Erê me baba kılama var.
Hazır mıyız?
Ah, wendim wendim wendim, hay wendim wendim wendim, wendim wendim wendim, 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 hadi wendim, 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 ez de wendim wendim. Ya Rab ciddi geri, xwe xud kop kapaçe, tuke meleke. Bejna yare meleke, xude bir parçeke, kopke kopke parçeke, ay melek amin, ay bejna.
Tamam mı? Durum, mevzu. Hepsi bundan ibaret. İstediğiniz kadar beni